Arkadaşlar bugün ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Spontane geçecek her şey. Siz de beraber biz de göreceğiz.
Evet, hızlı bir vlog olacak.
<laughs> Saat sekiz, sekiz elli üç. Saat bugün saat altı, yedi buçukta çıktık.
Saat yedi buçukta falan çıktık.
O saatten beri gerizekalı gerizekalı dolanıyoruz etrafta.
Şu an parktayız. Minecraft oynadık biraz önce. <laughs> Onu da koyarım. Ağaçtan çubuk düşmüş.
Huş ağacı. Bir tane daha kırayım.
Bende çubuk var. <laughs> Ver lan o benim. Ha şunu da sen al. O zaman crafting table'a. Crafting table nerede?
Crafting table şurada bak. Taştan yaptım.
Vurma vurma.
Evet arkadaşlar, şu an öldürmüş bulunmaktayım Eren'i. Bütün itemlarını geri to topluyorum. Fakirin bir tane çubuğu varmış sadece. <laughs>
Çekil taş kıracağım ya.
Bir tane çubuk.
Taş balta yapıp götüne sokar. Çekil taş kıracağım ya. Taş balta yap. Aha aldım.
Taş devrine geçmeye çalışıyor, bir dakika ben de bulmam lazım tam taş. Geliyor. Geliyor. Zıplayarak kaçarsanız arkadaşlar daha az kaçarsınız. <laughs> Blokların sonuna geldik.
Dur, T slash game mode creative.
Oo! Hile aç.
Vurdum. <laughs>
Yapamıyorum arkadaşlar, gördüğünüz üzere Creative'de mod, <laughs> mod olduğu için.
Evet arkadaşlar, şimdi şu çalılardan atlama challenge yapacağız. İlk ben atlıyorum.
Yaşar. Mükemmel bir atlayış. Sıra bende ve ben atlayamayacağımı düşünüyorum. Düşeceğim büyük ihtimalle.
Yerler çamur ya. Dikkat et düşme bu tarafa geçince. Devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi arkamızdaki <laughs> belki görüyorsunuzdur, bilemiyorum. Sudan ıslanmadan geçmeye çalışacağız. Islanırsak gerçekten sıkıntı, üşürüz, akşama kadar dışarıdayız.
Çünkü çok
Arkadaşlar eskiden buradan su akardı. Biz de buradan su aktığı zaman değmeden geçmeye çalıştık.
sular, sulara değmeden taşların üstünden geçmeye çalışıyorum.
Her seferinde ayağımız ıslanır, sonra annem gidip bize kızardı.
Yine olsa yine yaparım.
<laughs> Küçükken çok gerizekalılık, hala öyleyiz. Bakın burada su. Evet, aktığı görünüyor. Şimdi zıplamaya çalışacağım. İnşallah ayağım kayıp ölmem. Ama çok gelmeye başladı ya. Bakın yukarıdaki de attırıyor. Selamünaleyküm. Bakın burada bir tane daha YouTuber'a denk geldik. <laughs> O da gerizekalılıklarımı çekiyor benim. Bakın arkadaşlar bu su. <laughs> Lanet olsun, ayağım kayıp öleceğim. Götüm ıslandı galiba. Ananı avradını.
Ayağım kayıp.
<laughs> Düştüm al.
Durun şuna bir yardım edeyim. Böyle yatıyor. Götü ıslandığı için güneşte götünü ısla kurutmaya çalışıyor.
Bak bu otur.
Oturduğu yerlere bak.
<laughs> Biraz önce oraya bak bekle. Tekrardan gösteriyorum. Oturuyorum tamam mı? Dümdüz oturuyorum, hiçbir şey yapmıyorum. Kalkıyorum bir böyle.
İki kilo bu da belli oluyor. Şimdi buraya yat kurulan orada. Kuru.
Hadi. Evet arkadaşlar, şu anda buradan atlayacağız. Kapı açık ama neden olmaz. <laughs>
Evcil hayvanlara giriş yapıyoruz.
Bu gerizekalı fikir benden çıktı arkadaşlar.
<laughs>
Anasını.
Evet arkadaşlar, Mert'in ıslak götü.
Burada nasıl ineceğiz lan? <laughs>
Atla.
Burası yüksekmiş kardeşim.
Evet.
Göbeğim açtı.
<laughs> Fark ettim.
<laughs> Ver sen geç.
Aa, götüm.
Mal. <laughs>
Götüme gidiyor zaten. Aha orada basamak var.
Evet. Şurada basamak varmış arkadaşlar, onu fark ettik.
Burada da var. Oradan da buraya atla. Ver. Merhaba arkadaşlar.
Kendimi parkurcu gibi hissetmiyorum ama. <laughs>
Biraz götünü göstermeyeyim.
Götümü gösterme ah.
Tamam geldik, şimdi buradan gidiyoruz. Evet arkadaşlar.
Bu yaptığımız gerizekalılıktan sonra abi dedi ki ne yapıyorsunuz burada, nasıl girdiniz? Biz de dedik ki yukarıdan girdik. Sonra abi dedi ki sen eve balkona, balkondan mı giriyorsun? Biz dedik ki he, biz de hayır dedik.
Sen eve balkondan mı giriyorsun dedi.
Burada daha açılma dedi. Ama iyi bir abimiz. Burada her tarafta kamera var bak dedi. Eğer yine yaparsanız dedi sizi he, hırs, sizi hırsız sanarlar dedi.
Ve sıkıntı size olur dedi.
Siz hırsız olursunuz dedi. Siz yapmasanız bile dedi. Çok mantıklıydı.
Sakın bunu denemeyin arkadaşlar.
Yani çok gereksiz bir şeydi.
<laughs> Şu an saat dokuz kırk altı kırk gibi bir civarı. Ama burası onda açıldı.
Burası on, onda açılıyormuş. Ben dokuzda açılıyor diye biliyordum bunu.
Buğra burada. Mert zaten buradaydı. Berkay burada. Kavuştular.
<laughs> Kavuştular.
Oğlum ya. Oğlum ya.
Abi biz yavrum ya.
İskender yiyoruz.
Görgüsüz gibi de size gösteriyoruz.
Jos. YouTube atacağım bu arada. Nereye gidiyoruz?
Oyuncak reyonuna.
Uf.
En sevdiğim.
Bak hani şu ne kadar mesela? otuz lira arkadaşlar, bu devirde şu yapılmaz. Ha bana bu lazım ya.
Takdim ediyorum.
altmış dört lira, bu devirde sıçılmaz.
<laughs> Tabii oğlum.
Bak on yedi lira, tamam bu olur. Sığar mı bilmem ama olur.
Peki buna ne yapıyoruz? Buna da mı sıçıyoruz?
Hı. Bezler seksen lira olmuş arkadaşlar.
Sıçamayacağız. Hayır, buna zaten benim götüm olmuyor artık.
Bezler seksen lira olmuş.
Bu devirde sıçılmaz.
üç aydır kilo aldım, olmuyor.
Biberonlar elli altmış lira.
Sana bundan alayım on yedi lira. Boş ver sen bardak kullan.
Açık tek ürün yok mu buranın?
Mamalar yüz otuz dokuz lira, yüz kırk lira mama mı olur la? Bu devirde bebeğe yemek yedirilmez. Saymayı öğreniyormuşuz.
sekiz balon, dokuz ördek, mum. Ondan yüz atladı.
<laughs>
Bunlar nasıl öğretiyorum? Bakın.
Hızlı bir adım. Bebek adımları.
Aha bine atladık lan. Daha çok kelebek. Yok yok.
Peki saymışlar mı? Burada bin tane var mı?
Sayalım mı?
doksan yedi, dokuz yüz doksan sekiz, dokuz yüz doksan dokuz, bin.
Ha tam varmış arkadaşlar. Kapat gidiyoruz. Hadi hangisinden alıyor?
Pelin anımsattı bana.
Bundan mı alıyor?
Evet. Hayır hayır bak
Evet arkadaşlar ojemi...
Ben yorulmaya başladım.
pavyon rengi.
Aa tam bize, tam benlik.
Bir şey diyeceğim. Toz pembe. En sevdiğim.
O toz
Toz pembe hayaller vardı ama o toz pembe değil.
Renk körü olduğum neden yüzüme vuruyorsun?
Ben
Belki şu.
renk körü müsün kardeşim?
nereye gidiyorum ben şaka yaptım. Oğlum ben ne diyorum?
Şu nasıl şu nasıl? Bak gri. Gri hocam var mı ya?
Futbol nasıl oynanmaz?
Bak bak ne çalıyorum bak. Olmadı ya. Bir kere de ben alsana al. İlk defa top tutacağım.
Bakın burada McLaren var. Burada B M W i sekiz var.
Eren.
Burada Porsche dokuz yüz on bir var.
S F doksan var.
Eren.
Kenan Sofuoğlu'nun arabası.
Eren.
Aynı ondan var.
Artık ölme vaktin geldi lanet herif.
Öyle mi saplayacağım? Bak. iPhone on iki Pro on beş. iPhone on iki bu kadar.
Gelin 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 bizi buldun. Biz şu an buradayız. Bak şurada koç taşlar bak. Bak yürü ANKAmall.
Bakın burada da tuşlar var.
Niye basamıyorum? Niye böyle olmuyor? Ben ben mi bilmiyorum. Her şey.
Ya oldu.
Niye çekiyorsun?
Bu on dört. Vlog yapıyorum. Bu yirmi iki. yirmi yediye kadar çıkıyor. Oha. Rose Gold'u MacBook Air'miş. on üç bin. Aga manuel vites ya. Bunu alacaksın böyle.
Kardeşim.
Bak.
Puh.
<laughs> Bunlar pavyonlar. Bakayım bakayım bakayım.
Üç tane geziyor.
Yok oğlum ben beş tane aldım lan.
Kendin mi seçiyorsun?
Nasıl lan?
Ben de PlayStation yirmi PlayStation yirmi var.
Bunları mı?
P S iki bin yirmi var.
Oha.
P S iki bin on sekiz var.
Bunlardan istediğini seçebiliyorsun.
Ne var sen? Ne aldın sen?
Arkadaşlar PlayStation
Ne kadar?
Bizde bu var.
bunda var.
Bundan yok. Bundan vardı sattım.
Ya ben yarış oyunu oynuyoruz.
Bir de P S on dokuz vardı.
Bana PlayStation olan ve armut koltuğu olan arkadaşlar lazım.
Armut yok la, alacaktım armut.
Onu da alırız ya.
Bunların hiçbiri bende.
Onu, onu da ben
Bir de bir de teras.
Aa bu devasa. Bunda bir PlayStation oynanır anan avradını.
Öyle deme.
Kör olurum ben bunda.
Bunda bir PlayStation oynanır anan avradını.
Ne izleyecek şey? Aşk yüzü.
Vizyonsuz bunda dizi mi izleyeceksin?
Ben böyle var ya porno.
Kanka bununla herhalde evi havaya uçuruyoruz. X boom.
Kanka yine biliyor musun? Komşun sabah ses çıkartıyordur. <laughs> Karşılık vermek için.
Sabah evde evi süpürdüğü zaman bunu açıyoruz. Benimki bu. Bende var bundan.
Bunlardan da var. Bunlardan bir tanesi var. Ha, benimkinin markası yok.
Lan bu dört yüz lira, bu niye dört bin lira?
Eren seninki bundan değil mi lan?
Ha evet. Ha bu A E E saçma marka, bu GoPro. Bunların hepsine adını veren marka.
Ha. Doğru.
Perde arkası çekiyor öyle değil. Başka evlerdekine.
Oğlum bunlar çok iyi ya. Ben bunlardan istiyorum. Çıkıyormuşuz ya, üzüldük.
Elinizi bir yere çarpmayın arkadaşlar.
Çarpmayın eliniz bir yere.
Kaç kaç çıkacağız biz şeyden?
Şimdi biz hangi kattayız? Sıfır mı eksi bir mi?
Giriş kata çıktık. Bir, onun tek.
Tamam o zaman buradan tamam.
Gelmişiz.